Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, Shader Survival'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. İyi seyirler. Şöyle sabah olmuş sanırsam. Bir dakika. Şunu şöyle yapalım. Evet, sabah oluyor. Nedense yine kastı ya. Şöyle balta yapmamışız ya. Zombiler geliyor, şöyle bir içeriye girelim biz. Bakalım, yeterli malzememiz de yok. İlla ki elimizle kazacağız. Kılıcımı alır çıkarım. Gel lan. Tahta kılıçla zombi kesiyoruz ya. Başka var mı reisler? Hmm. Biraz Matrix ne dersin? Of, yaktı bizi. Sen ne adiymişsin ya. Hop oraya gitti. Alırım paçanı. Enderman de var gördüğünüz gibi. Ondan hiç bulaşmıyorum. Bunları da alalım.
Yeah, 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 shoot, shoot, yeah, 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 shoot, shoot, yeah, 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 shoot, shoot.
Bu bölümde tarla işine girişeceğim. Bu bölümde de maden olmaz sanmıyorum hiç. Belki küçük bir maden bulursak oraya gideriz. Ve oradan üç tane demir toplar geliriz. Bunları da alalım. Bir tane daha varmış ya.
Şuraları bir temizleyelim. Hemen evin yanına yapmak istiyorum tarlamı. Küçük bir tarla bizim için yeterli olacaktır. Böyle seed de toplamamız, toplamamız lazım bu arada. O yüzden yolda giderken vura vura gideceğim. Hatta taş kazabileceğimiz bir yer var mı ya? Yine şimdi kesmeyeceğim. Kessem mi diye bir düşündüm de vazgeçtim. Burada bir mağaram var. Evet, bir mağara var burada. Hemen şuraya girelim. Taş eşyalara geçelim biraz. Bunları da toplayacağım. Yalnız shader pack'le hiç gözükmüyor. Aslında madenlerde kapatsak mı ki shader'ı? Ya hiç gözükmüyor ya. Neyse bir kapatalım ya. Şarjım da bitiyor. Yeni seviye. Evet. Şimdi şuradan bobingi kapatalım. Evet, devam edelim şuradan. Böyle. Yalnız şimdi de hala gözükmüyor ya. Şöyle şuradan toplar gidelim. Şöyle toplayalım. Şuraları da alalım hemen. Şimdilik shader kullanmadığımız için şunları da kapatabiliriz. Zaten shader'sız çok önemli şeyler değil onlar. Hemen şuraya crafting table'ımızı yapalım.
Hepsini tahta yapacağım. Crafting table'ımızı buraya koyalım. Evet. Şimdi taştan eşyalara geçelim. Taş kılıcımız, taş baltamız, taş pikeksimiz, taş küremiz. Şimdi bunlardan birer tane yeter. Sen bire gel, sen ikiye gel, sen üçe gel, sen de dörde gel. Evet, canımız da biraz azalmış. Şunları tutmak istiyorum bu arada. Dediğim gibi bunların cilalı olanlar çok güzel oluyor. Aslında o kadar güzel olmuyor da dekorasyonda kullanabiliriz yani. Böyle devam edelim. Yalnız bayağı da varmış. Acilen kömür bulmamız lazım bu arada. Aslında bizim koyun da kesmemiz lazım bildiğiniz üzere. Daha yatağımız yok. Geceleri uykusuz geçiriyoruz. Bunları da alalım. Kaç tane oldu? kırk sekiz tane oldu. Neyse altmış dört yapıp gidelim. Şunları da alalım. Şimdi kaç oldu? altmış üç. Bir tane daha al. altmış dört tamamdır. Şuradan şöyle aşağıya devam edelim. Yalnız buradan çıkışımızda biraz sıkıntı olacak. O yüzden şunu da şuraya alayım. Yalnız hiçbir şey gözükmüyor ya. Bu mağaraya girilmez. Birkaç torç yapıp gelelim en azından odun kömüründen. Evet, şöyle devam edelim. Şu koyunu da keseceğim bu arada. İnşallah iki tane daha koyun bulabiliriz ya. Hop kaçma reis. Tamamdır, reis indirdi. Güzel oldu. İki tane daha koyun lazım şimdi bize.
Şuradaki tavuk mu? Köpek de varmış aslında burada. Hiç kemiğimiz yok. Tabii ki. Olur mu? Ben ne yapmak için gelmiştim ya? Şuradan iki tane sandık yapalım. Onları da şuraya koyalım. Şuraya bir tane fırın yapalım. Fırınımızı da yanına koyalım hemen. İkinci bölüme çok hızlı başladık. Şimdi şöyle gidelim. Birkaç ağaç daha indirelim hemen. Şöyle devam. Şöyle devam. Bunu da indirsek herhalde yeterli olur şimdilik bizim için. Bir örümcek sesi duydum. Yalnız böyle şeyi kapatınca da akşam olduğunu anlayamıyoruz. Aa, güneş batıyor arkadaşlar. Yine ikinci gecede de uyuyamayacağız. Video kaç dakika olmuş? on dakika. Hadi bu video biraz daha uzun olsun. Devam edelim. Senin yerine de birkaç tane daha koyalım. Evet. Aslında biraz daha toplasaydık çok iyi olabilirdi ya. Çıkan var mı? Var, evet. Şuradaki iskeleti kesmek istiyorum. Of. Matrix. Güm. Alır mı? Of, yedik. İki tane de kemik çıktı. Yemeğimiz olsaydı çok iyi olabilirdi ya. İki tane de creeper var gördüğünüz gibi orada. Köpeğimiz nerede? Şurada görüyorum galiba onu. Acilen oraya gidip onu alırsak çok iyi olabilir. Evet. Zafer'e koştu. Allah kaçma lan. İlkinde olmadı, ikincide de olmadı. Arkadaşlar bizdeki şans da şans değil ya. Yine kaçtı. Güm. Yedik kafamıza. Artık bununla da gel. Creeper gelmeden gel.
Tell I might be big in the game like she went and
Köpek. Kaçma kaçma. Kaçma gel. Elimde kemik var işte. Ha tamamdır arkadaşlar, bizim oldu. Üç tane kemik verdin. Allah kahretsin. Ne oldu, hani bizim olmuştu? Kasması neden yok? Aa, burada koyun buldum. Evet. Köpeğin bizimle beraber saldırması gerekmez miydi? Of. Yalnız köpeğimiz bir anda büyüdü ya. Of, yine yedik kafamıza. Çok az canımız kaldı. Orada iki tane iskelet gördüm. Şuradan tüyer miyim? Evet, tüydüm galiba. Of. Öldük. Öldük. Kesin öldük ya. Bakar mısınız evimizin etrafına? Of, Creeper gelme. Vurar kaçarım. Vurar kaçarım. Evet, kendi etrafını patlattı. Aa! Dur, atma. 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 Şöyle. Gir eve, gir eve. Evet arkadaşlar, kurtulduk. Diyemeyeceğim. Ne haber? Hayırdır reis? Sıkıntı mı var? Ne oldu? Yok mu? Tamam. Hadi güle güle. Bekle ben bir yemeğimi yiyeyim de seninle o zaman görüşeceğiz. Yalnız gördüğünüz gibi fırınımız kapanınca etraf kapkaranlık kaldı. Şimdi bakalım kaç tane oldu? kırk tane. Şimdilik yeterli ya. Shader modu şimdi açmadan bir sonraki gün madene gideceğiz bildiğiniz gibi. O yüzden açmıyorum. Maden işi bittiğinde açacağım. Aslında taşımız var. Şuradan bir tane stone cutter yapalım. Taş kesme aleti. Sonra bunu nereye koysak? Hemen şunun üstüne koyalım ya. Şu polish diorite'ları yapalım. Cilalı. Hemen cilalı. Tam da altmış dört oldu ya. Evet, güzel oldu. Şimdi şununla hemen zemini kazalım. Bunları da yerleştirelim.
Arkadaşlar bugün bir de zannedersem bir daha Agario koyarım. Belki hiç belli olmaz.
I said I'm moving
Hiç siz beklemezken e, şehir kuruyoruz da gelebilir. Ne kastı be.
Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad, I swear.
Zaten bunların altı gözükmüyor arkadaşlar. O yüzden koymuyorum. Gördüğünüz gibi böyle.
Didn't even get to
Bu cilalı dioritler.
like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know
Şöyle devam edelim. İleride modern evler yapmaya geçeceğiz. Eğer diamond bulabilirsek. Zaten bu bölüm öyle ağam çağım bir maden yapmayacağız bildiğiniz gibi. Sadece üç tane demir bizim için yeterli olur. Fazlasını bulursak tabii ki neden almayalım da. Şu anda kanalda dört seri oldu zannedersem. dört seri fazla gibi geliyor bana ama. Yalnız yemeği unuttuk. Bir dakika. Hop, köpeğimiz geldi. Ne haber Can? Nerede bakalım yemeğimiz? Yüklet yemeği. Oo, dört kalp. Çekil bakayım. Oo, tavuğumuz da giriyor. Gir gir gir. Allah geldi. Ya köpeğe saldırtırım sana. Köpeğimiz alır onu. Evet. Helal olsun be. Adamsın. Kapılarımızı tekrardan koyalım. Gördüğünüz gibi köpekler çok yardımcı oluyor. Gir bakayım. Gir gir. Gireydin iyiydi ya. Neyse harbiden sabah oldu zaten. Hemen şuraya fazlalıklarımızı atalım. Sen git. Sen git. Sen kesinlikle git. Siz de gidin. Siz de gidin. Siz zaten gidin. Sen gitme, belki bir köpek daha buluruz. Şansımıza alabiliriz.
Aa, tahta şeylerimizi de koyalım. Evet. Tamamdır, devam edebiliriz şimdi. Kapımızı kapatalım. Şuraya borcumu alayım. Evet, gidiyoruz. Şöyle sanırsam maden. Basolu. Oo, Creeper. Reis nasılsın? Patlama. Patlama. Dur. Olurum canı. Evet. Şöyle aşağı ineriz. Yalnız burada örümcek ölmüş. Yalnız çok fazla aşağı iniyoruz arkadaşlar. Ve boş çıktı.
I said I'm moving too far.
Evet arkadaşlar, boşu boşuna buraya kadar inmiş olduk. Süper oldu yani. Hiçbir şey çıkmadı gördüğünüz gibi.
Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Tell them I be big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast.
Torcumu da alır giderim ya.
I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, it's best to flaunt.
Reis nasılsın?
We aren't hating because you want, shining like it's neon.
Şuradan çıkalım. Burayı zaten biz kazmıştık. Çıkamıyorum. Müthiş ya. Bütün aksilikler bizi buluyor. Ya bir tane de gördüğünüz gibi köpek de ışınlanarak geldi yanımıza. Allah! Yalnız korktum ya. Ah! Dibinde kaldım. Evet, çok iyi yırttık yani. Dibinde kaldım, kaçamadım da bir de. Koyunumuz nerede? Şurada. Koyun kaçma gel. Alacağım seni. Yedi tane de okumuz olmuş. Bir yay yaparsak müthiş olur. Gel bakalım. Bak bende senin kardeşin var. Evet, tek seferde yaptık arkadaşlar. İki tane köpeğimiz oldu. Güzel. Bu bölümde şanslıyız. Dur bakayım ben bir geçeyim. Yalnız burası da çok düz bir alanmış. Gerçekten. Köpeklerimiz ışınlanarak geliyor. Işınlanmayın lan. Yürüyün. Koşun. Şuradan şöyle devam edelim. Yalnız şuradaki inekleri keseceğim galiba. Buralar aslında güzelmiş ya. Buralara mı gelseydik ki keşke. Gel bakayım, sen şuradan ayrı dolaşıyorsun ha. Hadi güle güle.
Yalnız buradaki inekler, ha tamam buradaymış. Ben de bir anda kayboldular zannettim. Durun bakayım, ben şunları bir keseyim. Hem yemek ihtiyacımız giderilsin. Küçüğü kesmeyeceğim. Ne saldırıyorsun bana? Babanı öldürdüm diye mi? Yapacak bir şey yok. Hayatta kalma mücadelesi. Oo, köy mü bulduk? İnanmam. İnanmam. Köy bulduysak inanmam. Vallahi inanırım. Arkadaşlar gerçekten çok şanslı bir bölüm oldu ya. Köy bulduk. Sanırsam ama küçük bir köy. <laughs> Yalnız oradaki evi unutabiliriz. Buraya yerleşesim geldi. Kitaplıklar da var. Oo. Çok güzel yer. Sevdim. Hemen şuradaki sandığımızı da alalım unutmadan. O demir chestplate de bulduk. Çok iyi oldu. Hemen giyelim onu da. Bedavadan demir chestplate'imiz oldu arkadaşlar. Yine çok şanslı bir bölüm oldu. yirmi iki dakika olmuş arkadaşlar. Neyse bugünlük bu kadar yeter. Bir sonraki bölümde evimizden eşyalarımızı alıp geleceğiz. Beni seyrettiğiniz için teşekkürler. İyi günler.